Tam vaktinde geldiniz. Sıcak bir kahveyle sıcak bir karşılama yapayım istedim.
Ne güzel bir karşılama bu. Teşekkür ederim.
Buyurun içeri geçelim.
Biliyor musunuz Ömer Bey? Bu ev sizi hiç yansıtmıyor.
Anlamadım.
Ya insanın yaşadığı yer kişiliğini yansıtır derler ya.
Ha, bir nevi aslan yattığı yerden belli olur durumu yani.
Öyle de diyebiliriz sanırım.
Buyurun oturalım. Sizce ben nasıl biriyim?
Hmm. Ee, kendinden emin. Titiz. Biraz ukala ama özünde çok kırılgan bir yapıya sahipsiniz bence. Ve bütün çabanız bu kırılganlığınızı kapatmak için. Zamanında biri sizi fazla kırmış. Yanılıyor muyum?
Evim sizindir. Bakalım bana benzeyecek mi? Bahsettiğim birkaç şey de eklersek fikirlerinizi beğendim.
Beğenmenize sevindim.
Artık siz de bizde olmasak mı? Hı? İkidir kahve içiyoruz.
Doğru, haklısınız. Bu kadar kahvenin yanında resmiyet biraz fazla, değil mi?
Anlaştık o zaman.
Bu arada buranın ışığına bayıldım. Burayı biraz çiçeklerle renklendirmek istiyorum. Biraz da yuva sıcaklığı verir.
Yuva?
Hı hı. İpek bir evi yuva yapan çiçektir der hep. Benim gibi minimalist bir kadını bile inandırdı buna.
Ee, İpek mi?
Ah, pardon. İpek bizim akrabamız. Eniştemin kuzeni. Ve yaşama azmine hayran kaldığım bir kadın.
Öyle mi?
Hı hı. Genç yaşta bir sürü kötü olay yaşamış. Ama yine de herkesi, her şeyi çok sever. Özellikle de çiçekleri. Çiçek terapisti diyorum ben ona.
Affedersin, buna bakmam gerek.
Tabii.
Hayırdır Sedat Baba?
Ömer'im, sana bir haberim var.
Hayır mıdır, şer midir? Sen karar vereceksin.
Ee?
Halil'in yanındaki adamımız var ya, az evvel o aradı. Halil, İpek'in peşine adam takmış. Seninle görüştüğünü öğrenmiş. Tabii çok sinirlenip kızı evden kovmuş.
Ne diyorsun sen Sedat Baba?
Kuyruğuna bastın tabii oğlum. Adam acısını İpek'ten çıkarıyor. İstediğin onların birbirlerini yemeleri değil miydi? Yiyorlar işte.
Düşündüğüm aydınlatma evin havasını değiştirecek. Çatıyla da ilgili bir fikrim var. Aslında çantamda, bir saniye.
Ee, kusura bakmazsan. Ee, bugün bitirelim. İşle ilgili bir durum var da daha sonra geniş bir zamanda devam ederiz.
Tabii, tabii olur.
Anlayışın için teşekkürler.
Rica ederim.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler.
Neredesin İpek? Nerede? İntikamımı almadan kaçmana izin vermeyeceğim. Efendim Sedat Baba?
Oğlum İpek'i hastaneye kaldırmışlar.
Ne? Hangi hastane?
Otoyol girişindeki özel hastane.
İpek?
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ah, affedersiniz. Yanlış geldim.
İyi misiniz? Bir göğsünüze bakalım.
Merhaba. Bana yardımcı olabilir misiniz? İpek Azimoğlu. Dün gece buraya getirmişler. İçeride yok. Belki kayıtlarınızda vardır.
Sistem güncellemede şu an. Biraz beklerseniz.
Acil, yani durumunu öğrenmem lazım.
Selim, dün gece acile bir bayan getirilmiş. Neydi adı?
İpek Azimoğlu.
Yatışı yapıldı onun. Galiba ameliyathaneye alındı.
Ameliyathane mi? Nerede ameliyathane?
Eksi ikide. Merdivenlerden aşağı inin, yardımcı olurlar size.
Teşekkürler. Açın kapıyı.
Kapıyı açın! İpek! Kapıyı açın İpek!
Dur, içeri giremezsiniz.
İçeri girmem lazım. Hasta yakınım.
Beyefendi, burası ameliyathane.
Biliyorum ameliyathane olduğunu. İçeri girmem lazım diyorum size.
Sakin olun lütfen. Lütfen sakin olun.
Beyefendi sakin olun.
Durumu nasıl ameliyathanedeki hastanın?
Yakını mısınız?
Eşiyim.
Elimizden geleni yaptık. Başınız sağ olsun. Üzgünüm.